Diğer telefonumuz hazır. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam Berkay.
Hocam nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen işi gücü bırakıyorsun, soru soruyorsun. Sen rejide değil misin?
Hocam rejideydim de hocam.
Peki.
<laughs>
Biraz da kazık kazık oluyor. Senin soruların zor sorular oluyor mu? Sor bakalım.
Yok hocam estağfurullah hocam. Sizin cevap vereceğinizi düşündüğüm için zaten size soruyorum hocam.
Peki buyur.
Hocam daha demin programı izlerken insanı helak eden 7 büyük günahtan bahsetmiştiniz hocam.
Evet.
Son maddede namuslu mümin kadınları zina iftirası atmak günah demiştik hocam. Hocam buradaki mümin kelimesi biraz hocam ucu açık gibi geldi ve ben de soruyu şöyle sormak isterim size. Namuslu gayrimüslim kadınları zina iftirası atmak günah değil midir yani?
Bunun soruya şöyle soruyla ben cevap vereyim. Bir Müslümanın malını haksız yere gasp etseniz günah değil mi? Günah.
Günah.
Bir gayrimüslimin malını haksız yere gasp etseniz günah değil mi?
Günahtır.
Günahtır. Aynen Müslüman kadına zina iftira atmak ne kadar günahsa, gayrimüslim kadınlara zina iftirası atmak da o kadar günahtır. Neden orada mümin kadınlar yazdı? Şimdi öyle bir soru var değil mi?
Evet, işte merak ettiğim konu buydu hocam.
Tamam. Mümtehine suresinin 12. ayetini açarsan Berkay, Mümtehine suresinin 12. ayetini açarsan orada da elleriniz ve ayaklarınızın arasından ağızlarınızla iftira etmeyin diyor. Elleriniz ve ayaklarınızdan gelenle iftira etmeyin. Yani ağızlarınızdan demektir. Arapça bir tabir bu.
Hı hı.
Orada mümin, Müslüman, kafir, kadın diye ayrım yok. İftira etmeyin var. İftira etmeyeceklerine söz versinler sana var. Ama hadisteki mümin geçmesi
Anladım hocam. Hı.
bu olayın daha da vahim olduğunu göstermek açısından şöyle bir benzetmedir. Bu kadın mümin, imanı var, temiz, iffetli, tutmuşun imanı olan, temiz olan bir mümin kadına da iftira etmişsin. Senin ne kadar büyük günahın var. 7 büyük günahtan birisi.
Yani hocam günahı daha mı fazla demek istiyorsunuz mümin kadınlarda?
Evet, günahı daha fazla. Çünkü iman çok büyük bir cevher. O kadar iman onu korur ki bu koruduğuna, onun iffetinin çok sağlam olduğuna delil getirmek için böyle bir çerçeve çiziyor Peygamberimiz.
Anladım hocam.
Yani bu mümin kadın, Müslüman kadın Allah'tan korkar, ahiretini düşünür. Sen tutuyorsun, iffetli bu kadına iftira ediyorsun. Bu 7 büyük günahtır.
No, herkese delilin yoksa, elinde delilin yoksa bir kadına iftira etmek zaten günah, haramdır.
Anladım hocam. Anladım.
Mümin olsun, gayrimüslim olsun fark etmez. Malını çalmış gibi.
Anladım hocam.
Burada işin şiddetini göstermek açısından bir çerçeve çizmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani şuna benzer, dışarıda sokakta günah işledin, günah.
Anladım hocam. Hocam.
Aynı günahı camide işledin. Ya burası hiç cami burası, bari camide işleme denir ya.
Hı hı.
Onun gibi işte.
Yani günahı daha fazla anlamında.
Evet, çok daha büyük günah işlemişsin anlamına gelir.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Umarım hocam her gece sizi sorularla rahatsız edeceğim hocam.
Berkay. Bir dakika Berkay.
Evet hocam.
Şimdi geçiştirmeden net olarak cevap ver bana. İkna oldun mu olmadın? Sen kolay kolay ikna olmazsın çünkü biliyorum.
Hocam yok, gerçekten ikna oldum hocam. Hani çünkü ikisi de günah.
Tamam.
Lakin mümin demenin oradan sebebi daha büyük günah. Ya gayrimüslim bir kadından hani bir yani günahsa mümin bir kadına iftira atmak birden daha fazla bir günah.
Evet. Evet. Bir tık daha fazla demek. Doğru.
Anladım hocam. İkna oldum hocam. Teşekkür ederim hocam.
Peki.
Sağ olun.
Allah'a emanet ol. Sağ ol kardeşim.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.